Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir tane oyun oynuyoruz ve ben İngilizce...
Hair Flip arkadaşlar.
Evet.
Roblox'ta Hair Flip oyununa başlıyoruz. Herkese merhaba bu arada. Aa, bakalım bu oyunu ben seviyorum.
Evet. Ay, araba var.
Bakalım bu oyunda maceralarımız neler olacak?
Arkadaşlar
Uçmaya başladın yalnız. O nasıl oldu?
bir tane halı vardı. Onunla uçuyorum ama şu an herhalde biraz internet çekmiyor olabilir.
Hmm. Çok yeteneklisin Elif. Halıya bile gerek kalmadı. Yalnız ışık ışık yanıyorsun sen.
<laughs> Evet.
Yükleniyor bence. Ondan da dolayı olabilir.
Olabilir arkadaşlar. O zaman şöyle burada bir giyinelim. Giyinme yeri vardı burada. Evet, şu aşağısı herhalde.
<laughs> Yalnız hala uçuyorsun.
Evet.
<laughs> Çok komik oldu bence.
Elim niye böyle? Ha.
Walk, yürüme diyor. Yürüme alıyorsun galiba oradan değil mi?
Bakın param çok ayağa çıkmıyor. Arkadaşlar ne alayım?
Ben gördüğüm kadarıyla kedi kız kostümü vardı bir ara.
Aa evet.
Kedi kız kostümü gayet güzeldi.
Evet.
Alınıyorsa yani.
Şu halıyla gidelim. Bak böyle ışıklı bir halı.
Ha öyle mi?
Bak şurada gösteriyor.
Hmm.
Da şu an kedi kız burada.
Evet, kedi kız al bence. Sonra farklı deniz kızı da varmış. O da güzel gerçi.
Bu ne? Nerede?
Wow, çok güzel. Çok güzel.
Aa, arkadaşlar kafam sıkıştı.
Duvara girdin Elif.
Arkadaşlar reset yapacağım. Aa, reset yaptım arkadaşlar. yüz parçaya bölündü.
Saçın kaldı geriye, yazık sana.
Yazık. Şu kız nasıl olmuş?
Nereye?
Ay, bu kız güzel olmamış çok.
<laughs>
Aha, kınadan kaçmış gelin olacağım. Anne bu çok güzel.
Kınadan kaçmış ki. <laughs>
Anne bu çok güzelmiş.
Tamam, bunu al, güzel.
Alalım.
Al bakalım. Wow, bu da çok güzel. Ama saçları neden bu kadar kısa?
Oh yeah. Evet.
Bunun bence başka yetenekleri var.
<laughs>
O saçlar farklı dönüyor.
Param nasıl? Çok param var.
Wow, bayağı zengin görünüyorsun. Bence bu saçların farklı özelliği var.
Saçıma ne oldu böyle?
Kısaydı zaten. İşte diyorum ya, bence bu pervane gibi dönüyor olabilir mi saçların?
Yok olamaz.
Şöyle baksana, değişik değişik zıplıyor çünkü.
Yer çekimi varmış.
Bir dönsene böyle etrafında. Oluyor mu öyle? Evet, dön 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 dön. Zıpla. Olmuyor mu?
Zıplamıyor ki. Huu. Aa arkadaşlar. Hamburgerci var. McDonald's en sevdiğim.
Acıktım deme sakın.
Acıkmadım.
Daha oyuna yeni girdin Elif.
Yalnız burada bir tane videoda görmüştüm. Şu McDonald's'ta bir tane em, em,
Hiçbir yere de yürümüyorsun yalnız. Salon eksik olmuyor yani.
Aha!
O nedir öyle?
Aa, hani videoda izlemiştik ya, çok komik bir şeyler diyorlardı, isim vermişlerdi falan filan.
Hmm, hatırlamıyorum.
Ya niye beni takip ediyor bu?
Ne o? Takip eden?
Bak bir tane kız gibi bir şey. Hani kaslı bir şey vardı ya.
Ha, e seninle belki, belki birlikte uçmak istiyordur.
Uçamaz çünkü o bizi böyle reset yapmış gibi canımızı azaltıyor.
Bakayım nerede? Ha öyle mi?
Çünkü o kaslı ya.
Hmm.
Marmagül olsun mu onun adı?
Ne gölü olsun?
Marmagül.
Marma mı yarma gül mü?
Marmagül.
<laughs> Yarma gül diyorlar genellikle böyle kaslı.
<laughs> Şu Metanusçu ablaya da Metanusçu abla bizi görünce hemen şey yapıyor. Hey! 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 Yapıyor falan filan yapıyor. Ve birisi oraya girmiş. Bakalım ne diyecek abla.
Hadi gir bakalım.
Yok, girmiyorum bana.
Var mı geçtin? Sana sesleniyor işte, sipariş verdi.
Oh! Marmagül! Kapısı! Hapiste.
Yarma gül aşkım o, marma değil. Niye hapiste o?
Marmagül. E çünkü o onun bir tane kafesi var. O kafesi de duruyor öyle. <laughs> Nasıl bir kafes o?
Hadi bir tanesine gir bakalım.
Marmagül. Aa.
Yarma gül.
Lan o ne? O neydi be? Uçak mı geçti havadan?
Sanki değil mi?
<laughs> Ay arkadaşlar ya.
Neden onları inmiyorsun artık? Başka şeyler yapsan. Sürekli aynı dolaşıyorsun.
Marmagül gelirse
Bu kim ya? Biz şu an ne yapıyoruz?
Yarmagül. Bilmiyorum, uçuyor.
Sürekli uçup duruyorsun Elifciğim. Bence başka şeyler yap.
Aa dur arkadaşlar, buraya gideceğim. Burada ne var? Yok, bir şey değil. Zaten oraya kafam sığmaz ki benim. Ancak vücudu, vücudum sığmaz.
Hmm.
Arkadaşlar bakın çantam nasıl. Tavanda geziyorum şu an.
Vay, çok kokoşsun.
Param da var.
Paranı mı gösteriyorsun bize?
Arkadaşlar ben bir ooo yer çekimi.
Ben dedim bu saçının bir özelliği var. Kesinlikle bir özelliği var.
Hayır, şuradan yapılıyor galiba.
Hmm, düşük yer çekimiymiş. Evet, orada yazıyor zaten. Düşük yer çekimi yazıyor. Ha, yüksek yer çekimi yazan da var. Çabuk düşüyorsun onda. Normal yer çekimi var.
Arkadaşlar bakın. Dans edeceğim şimdi. Dans edeceğim.
Bakalım nasıl danslar varmış. Birinci pozisyona basalım mı? Kaça bastın?
Ben, ben zaten birinciye basmıştım. Ama şimdi altıya bastım. Bakın arkadaşlar.
Bu altı mı?
Aha, bu altı.
Vay, nasıl oynuyorsun Elif? <laughs> İkiyi deneyelim bakalım. İkide ne var?
Tamam.
İki. Kafasını kaşıyor. Kafası karışmış. Üçe bakalım.
Hayır. Aa, şimdi
Üç. Hmm. Bunda da bir şey yok. İki elini kaldırıyor. Dört.
bakalım. Bunda da böyle.
Ne yapıyor? Hani dans edecekti? Etmedi.
Altıda dans ediyor bu. Beşe bakalım. Aha.
Hmm, beşte de dans ediyor. <laughs> Güzel.
Aa, bir tane videoda böyle birisi dans ediyordu ve saçını yüzünü kapat.
Hmm, çok güzel.
Şimdi altıyı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu. <laughs> Altıda bu.
En güzeli altı. <laughs>
Bence de çok komik oluyor.
Wow. Düşük yer çekimi değil mi bu?
Evet.
Bir de zıpla yüksek yer çekimi olan var. O da çabuk düşürüyor sanırım.
Evet.
Hop, hızlı düşürüyor. Bir de normal yer çekimi var. O da normal düşüyor.
Bu da böyle.
Hı hı. Düşük olan bayağı yukarı zıplatıyor. Güzelmiş.
Dur. Karşınızda Elif Gidiş.
Giriş. <laughs>
Benim adım Roblox'ta ne ki? Aa, doğru. Sen İra adı benim Roblox'taki adım arkadaşlar.
Ha evet.
Sem İra.
Semira mı yazıyordu? Semira.
Semira. Aslında Semra mı yazıyor orada? Aslında Semra mı yazıyor orada ya?
Yazacaktık da annesi var olduğu için.
La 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 la. Da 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 du du. Arkadaşlar niye ben burada duruyorum ki şu an? Dans ediyorum ve uçuyorum. Arkadaşlar dans ederek uçuyorum, baksanıza. Arkadaşlar dans ederek uçuyorum.
<laughs> Bence gayet güzel oldu.
Hey! Hey! Arkadaşlar şu kaydıraktan kayacağım ama içinde kimse yok mu?
Havuza girdin en sonunda.
Oy. Serinledim ama buna binmek istiyorum. Bu ne? Bu ne şimdi? Hala dans mı ediyor?
Dönme dolap değil mi o? Yani oturuyorsun dönüyor. Otur bakalım içlerine.
Hayır değil.
Bir tanesine. Şuraya oturduğun zaman dönmüyor mu? Dönmesi lazım.
Bu parkurda kimse yok yalnız, fark ettin mi Elif?
Evet ya.
Hiç kimse yok şu an.
Ben
Kimseyi görmedim ben. Sen rastladın mı başkalarına?
rastladım. Yok rastlamadım.
Değil mi? Kimse yok.
Aa bak. Birisi. Bence var. Denilebilir. Bak birisi.
Aa evet, yeni gelmiş herhalde.
Evet yeni gelmiş çünkü orada duruyor.
Hı hı.
Ya arkadaşlar sıkıldım oyundan.
Ben de çok sıkıldım Elif. Bence başka yapsaydık keşke.
Başka bir oyuna mı geçseydik?
Kaydıraktan kay bakayım oluyor mu?
Oluyor da ben istemiyorum.
Bir kay bakalım.
Arkadaşlar çok sıkıldım ya.
Sürekli dans edip duruyorsun. <laughs>
Bu dansın adı ne olsun arkadaşlar? Ne ne yapıyorsun ya?
Biraz yüzünü görelim. Nasıl bir şey? Ha evet, süper. Hiç yüzünü görmemiştim. Elbisesiyle birlikte şöyle.
Şöyle yapalım o zaman.
Aynen yakın yapalım. Yakın.
Oy, biraz yakın yerde ya.
<laughs> Yoruldun mu?
Aa, Marmagül, Marmagül,
Nereye zıpladın Elif?
Marmagül. Marmagül neredesin? Altında mısın?
Kimse yok yalnız. Bir bak bakayım birileri var mı ya?
Bence var sanırım.
Hiç kimse yok.
Bak Marmagül var.
Bu oyuna giren yok mu acaba kimse?
Bence de yok arkadaşlar. Aha.
Ne dedi?
Hamburgerci abi.
Hey!
Ay hamburgerci abla.
Ay konuşmayı... Ne diyor bu be? <laughs> Ne dedi öyle? Bağırıyor bir şeyler dedi ama.
McDonald'sçı abla bir şey dedi ya.
Bir şeyler söyledi orada.
Evet.
Hay Allah'ım ya.
Arkadaşlar. Metin.
Bağırdı ondan kim alır böyle bağırırsa hamburger?
Ay hiç kimse almaz bence.
Yani.
McDonald'sçı abla neredesin? O bağırdı yalnız öyle hey hey dedi. Hey! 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 Burada da birisi var ama.
Yanına gitmeyi denersen bir bakalım.
Hayır.
Elifçi uçmayı çok seviyorsun.
Arkadaşlar ne kadar yükseğe çıkmış baksanıza.
Evet.
Bir yer.
Wow. Şu an her yeri görüyorsun.
Arkadaşlar videomuzun videomuzu bitirelim mi artık?
Bitirelim bence Elif çünkü çok uzun sürmesin aynen.
Bir dansla bitirelim bence. Dansla bitirelim.
Yine bu oyunu oynayalım. Farklı bir kostüm yapalım.
Bir de birkaç kişi bulursak böyle arkadaşlarla, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Onlarla oynarız.
Hı hı.
Evet, sizin için dans ediyoruz Elif. Dans ettiriyor.
Evet.
Ve
Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ve çok eğlenceliydi ama hep uçtuğumuz için biraz sıkıcı oldu galiba.
<laughs> yo, çok sıkı, bence sıkıcı olmadı.
Neyse boş ver.
Güzel oldu. Parkur beni görmüş ol.
Aa! Ne oluyor?
Ben demiştim sana, işte bu. Oyunun sonunda arkadaşlar çözdük.
Arkadaşlar gidiyorum. Hadi bay bay.
Evet, bu saçın özelliğini bulduk. Yalnız oyundan düştü.
<laughs> Arkadaşlar.
<laughs> Oyun biterken çok değişik şeyler olmaya başladı.
Evet arkadaşlar ya.
İnanmıyorum, parkurun içinden düştün.
Ve şurada bitirelim.
Tamam. Hadi bitiriyoruz.
Oo arkadaşlar.
Bu başka oyun olsun bence. Burası başka oyundan başlayalım, tamam mı?
Tamam.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet evet.
Bay bay.
Bay bay.